Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Conquerors 2'de Osmanlı İmparatorluğu'nu kuracağız. Şöyle yeni oyun diyelim. 2000 yılında oynayalım ya. Ben de modern dünya kaybolmuş. Şöyle şu askeri önce şuraya gönderelim. 20 verelim ikisine de. Yanlış verdim ama olsun. Nüfus çok önemli zaten. İki tane de kolonizasyonu verelim. Ya vallahi şöyle bir 100.000 yaptıktan sonra parayı, hatta bir 150.000 yapalım. Sonra rahat bir savaş olsun bizim için. İzmir'e liman. Şurada askerler. Şimdi bir de işte başkenti İstanbul'a taşıyacağım ya. Evet. Tamam. Ya mouse'un ayarı bozuldu da. Şöyle Heraklion'a gir. Üf. Hiç olmadı böyle ama ya. Direkt Osmanlı'nın topraklarını alalım. Bir daha bakayım da. Tamam. Vasal. Vasal ve savaş tazminatında. Evet. Şu an Osmanlı toprakları orada. Tamam. Şöyle önce ilişkileri bir kasalım. Vergileri %6'ya çekelim.
Hepsine bir direkt gireyim ya. Tamam, gel. Okey. Şu an süper bir biçimde tamamladık. Balkanlar bitti hızlıca. Diye şu ordulara bunlar kalsın burada. Teknoloji puanları bayağı birikmiş. Şunları araştırmaya verelim ki. Şöyle bayağı bir tur ilerleyelim. 200-300 bin olsun. Hatta direkt 300 binde bırakalım. Tamam. Araştırmaya bol. Suriye ve Irak'a aynı anda savaş açmayı düşünüyorum. Şöyle hemen bir tık arkalarında da askeri kasalım. Tamam, şu an iyi. Osmanlı için şöyle bir bakacak olursak böyle bir toprak gerekiyor. Zaten bu ülkelerin ekonomileri bize göre daha düşük. Çok da zorlanmadık bu nedenden dolayı. Şöyle. Ama lan oğlum, nereden buldun bu kadar orduyu?
Ya bu ne ya? Orduyu nereden buluyor bu kadar ya? Dur. Suriye bitti mesela. Sen de bit ya. Şöyle bakak da Osmanlı'ya. Kuveyt'te gerekiyor. Maalesef. Ha, Suriye ile barış imzalayak. Ha, şuradalar. Tamam. Irak %85 mi? Yani kimin savaşlamış? Irak'ın bir toprağı mı kaldı? Oğlum nasıl %85 oluyor bir toprağı kaldığı için ya? Tamam %100. Ya verir zaten ya. Biliyor ki 27.000 askerle tek atacağım oraya. Şöyle asimilasyonları hızlıca yapalım ki sonra isyanlarla uğraşmayalım. Ha ben bir şey unuttum. İran bize dalarsa biz biteriz bu arada. Çok kritik bir şey unutmuşum ya. O zaman şöyle hemen asimileleri bitirip ardından hemen İran'la bir pakt falan imzalayalım. Yani bu bölüm seri şeklinde olacak. Yani İran'la ilişkiler de 3 tur. Tamam. Dostum bir saldırmazlık paktı sana. Süper oldu. Şu an gerçekten en çok sevineceğim olay bu oldu. Yani bunu buraya göndereceğiz.
Bunlar yendik ama bir sorun var. Önce şurada bir askeri basalım biz. Çünkü orada kaybederiz orada biz, yoksa cepheyi. Tamam. Yani şu ikisine savaş açalım. Evet, şu an gerçekten çok kritik bir savaşı son anda kazandık. Çünkü çok büyük bir şekilde kaybedebilirdik. Ya yine kazanırdık ama biraz zor kazanırdık. Yine oradan asker getireceğiz falan. Şimdi Suriye'de asker kasamam. Oradaki 10.000 askeri de getirmeye hiç niyetim yok. Tamam, şimdi ekonomiye basalım parayı biraz. Mısır'ı da unutmayak. Mısır çok tehlikeli bir şey şu an. Abi ben Rusya ile de bir. Rusya bana direkt savaş açacak zaten böyle giderse. İşte Almanya ile savaşta. Rusya yener ya. Bence Rusya yener. Abi yapma, Yugoslavya ne alaka? Ha şey. 2000 yılı değil mi? Tamam. Diyorum ben de Yugoslavya ne alaka? Evet. Aslında bir hata yaptık ama olsun. Tamam. Şöyle yap. Yani durduk yere bana niye savaş açıyorsun sen? Kardeşim be. Nasıl bir zihniyet bu ya? Yani Kuveyt'te biraz asker basabiliriz. Şuradan Gebze ve İstanbul'da biraz daha asker basalım. Alexandropol, Tekirdağ. Oğlum Edirne değil mi oraya? Neyse şöyle yaptık. Şuraya 5000 yeter. Şuraya da 10.000.
İran paktı bozmuş ama şu an İran'la, pardon yanlış yere bastım, saldırmazlık paktını tekrar imzalayabilecek durumdayız. Mısır'la da ilişkileri iyi zaten. Şu an aslında hiç savaşmaya niyetim yok ya. Direkt ultimatomu kabul ederse süper bir şey olur. Hiç savaşmamış oluruz hatta. Oğlum, oyunun sesini çok açmışım ya. Kıs şu sesi, tamam. Direkt Osmanlı'yı kurup bitireceğim bu videoyu. Böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Yani çekmemi istediğiniz videoları da yorumlarda yazsanız çekmeye çalışırım yani şu an. Aslında Hearts of Iron 4 çekmek istiyordum fakat şu an indirdiğim an hep hata veriyor. Bende de para olmadığı için şu an alamadım da, satın da alamadım. Yani biraz para biriktirip Hearts of Iron alacağım. Şu an Hearts of Iron 3 var sadece. Eğer çekmemi isterseniz onu da çekebilirim yani. Benim için sorun olmaz. Ama hepsini alalım. Buradan Legit kuralım. O da yine kabul etmemiş ki. Ben bir vasalı serbest bırak. Hadi. Hadi ama evet. Necit. Necit. İki tane mi oldu? Ha, Necit değil, Cebel. Evet, Şamlar Emir. Cebel, Şamlar. Yani şöyle yaparsak. Tamam, başkent Riyad. Serbest bırakabilirim.
Yunanistan'la da ilişkileri arttırak ki biraz. 109 mesela. Şu an asimilasyonları da yapıp bırakacağım. Yani şeye de alacağız, Yemen'e. Oğlum, şu an saat kaç? Saat 11. Yarın okul var. Hiç gitmek istemiyorum. Bu arada 9. sınıf harbi zor ya. Yani 9'a gidiyorum da Allah kimseye 9'u göstermesin. Çok zor bir yer ya. Yemin ederim gerçekten en zor sınıfla okuldan konuşamıyorum ya. Yani çok zor. Onu bilmek yeterli bence. Şerefsiz ya, çıkartma attı. Yani o zaman bir kredi alalım şuradan. 39 ne ya? Ver bir 39 daha. Tamam. Yani zaten attığın çıkarmada 7000 asker. Kanka o kadar savaşı devam ettirdin, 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 bana 7000 askerli bir çıkarma mı attın? Ah be, saldırmazlık paktını kısalttım yanlışlıkla. Neyse şu an ülkelerle ilişkilerim iyi. Yani yanımda bana zorluk çıkartabilecek kadar asker üretebilecek ülkelerle ilişkilerim iyi şu an. Yani Yemen'e direkt ultimatum bir göndereyim de ben. Kanka gerek olmazsa sana orayı veririm geri. Göndermedim. Unuttum. Neyse direkt savaş açalım ya. Gönderemedim ultimatum. Zaten ne kadar asker olabilirdi ki? Şöyle. Yani tahmin ettiğim gibi askeri bile çıkmadı. Şu an şöyle bir bakayım Osmanlı için. Oraya da gerek yok. Tamam. Yemen de bittiğine göre. Yani boş ver orayı ya. Şurayı versen yeter kanki.
Vasalım almayı unuttum ya. Şey yapacak bir şey yok artık. Şu an Yemen'i de asimile edelim. Ama şu an Libya işi biraz zor olabilir ya. Yani daha Libya'ya çıkarma atmak biraz zor olacak gibi. Yani şu an bu orduların hepsini şu Jojon'a gönderelim. Bunların hepsini buradan bir İstanbul'a gönderelim. Bu İstanbul'a gelsin. Biz de Bursa, Eskişehir, Kara, Zonguldak. İran'la ilerleyen zamanlardaki Osmanlı'da İran'dan toprak gerekecek büyük bir ihtimal ya. Rusya'dan da gerekecek. Yani bu ülkelerle ittifak olamam. Mısır zaten tamamen gerekecek. Yani bakıyorum da yani şu an Libya'ya buradan 50 bin asker çıkar mı? Çıkmadı. 50 bine tamamlayalım. Yani kredileri de ödedik. Zaten Libya'ya şu an çıkarma yetebilir aslında. Yeterli bir çıkarma atabiliriz. Ben şöyle bir Osmanlı'ya bakayım. Kanka tüm eyaletlerini almıyorum ya. Ver git boş ver ya. Zaten videodayız zaten. Bir kere de verseniz şaşarım zaten ya. Şöyle yapacağım. 10.000 buraya. 10.000 buraya. 10.000 buraya. 10.000 buraya. 10.000 de buraya. Tamam. Evet. Şimdi Azerbaycan bana niye saldırdın sen ya? Yani Gürcistan'a girdi, hemen bana saldırdı. Gürcistan bitti, bir ben kaldım zaten. Gürcistan'ı yani ben Gürcistan'a benzemem oğlum. Tek atarım ha. Şöyle. Oğlum bu minik ülkeler niye bana savaş açıyor ya? Polonya kesin kabul etmez şimdi var. Etti mi? Yok. Etmez ki. Kanka Almanya sana bir saldırsa mı ki? Almanya Rusya'yı yenemedi daha. Direkt Polonya'ya girsen şu an. Ne yaparsınız biliyor musun? Polonya'yı Ukrayna ile bölüşün kanka.
Yani şöyle. Hatta direkt hepsini al yap. Şuraları sal. Tamam. Dayı şu an tüm Osmanlı topraklarını tamamlayamadık. Oğlum, ona da mı gerekliydi? Ya. Ne oldu lan? Şimdi biz bunu halledese kadar kesin bir ülke daha savaş açar. İyi bari asimileleri yapalım. Şöyle Polonya'yla. Yani Tayland'da geldi. Güzel güzel. De Rusya, Almanya, Rusya Berlin'e, Berlin dışında tüm Alman topraklarına girdi Rusya. Da bu kim oğlum? Ya kanka bir sal git ya. Yemin ederim bir sal git ya. Polonya sen de 22 şehrin kaldı zaten. Millet içinden geçti. Sen de sal git bir ya. Sal oğlum ya. Ben size savaş açıyorum mu? Ben alacağım toprağı aldım. Açtım mı bir daha savaş? Ayıp oluyor şimdi bak Tayland'cığım. Barışı da kabul etmiyorum. Bari adam gibi git ülkeden ya. Ya da barışı kabul etmiyorsan da çıkarma atma ya. Yani bir çıkarma atarım şimdi görürsün sonra. Bana Osmanlı sömürgeci derler. Uf, aklıma geldikçe sinirleniyorum. Yarın okul var ya. Osmanlı da bitmedi ya. Tayland'da kabul ederse kurduk Osmanlı'yı. Ya şeyi unuttum yine ya. 14 tur. Şey işte. Evet. Sonra savaş açan yok da. 4, 3, 2, 1, 0. Direkt savaşı ilan edelim. Tamam kanki. Şöyle burayı da asimilasyonları yaparsak çok güzel olur ama şu an hiçbir asimilasyonu yapmayacağım. Direkt evet, kurduk sonunda ya. Osmanlı'yı kurduk.
Bir sonraki videoda da şu geri kalan toprakları tamamlayacağız arkadaşlar. Bu video video böyle devam edecek hep. Video video devam edeceğiz böyle. Gereken toprakları tamamlaya tamamlaya gideceğiz. Her videoda Osmanlı'nın bir kademesini tamamlayacağız. Yani şu an bu kademeyi tamamladık. Bunu kaydedeyim ben. İtalya Cezayir girmiş. Evet. Şu an şöyle Windows'a basalım. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.